Geliyorum abi.
Abi ne diyorsun anlatamıyorum. Şu anda
Gel gel bunu yanına, bunu yanına geri gel.
Şimdi ortaya çıkan adli tıp raporu iki farklı erkeğe ait DNA örnekleri var. Ve bu raporlar bir yıl boyunca gizlendi. Rojin'in babası elinde kızının fotoğrafıyla kapı kapı gezerek adaletin yerini bulmasını istiyor. Şimdi bu utanç hepimizin değil mi? Rojin Kabaiş'in bedeninde iki farklı erkeğin DNA'sı bulunuyor ama dosya hala ortada yok. Delil deseniz zaten yok. Hiçbir rapor ortada yok. Bu bir ihmal değil midir? Biz Van Taksiciler Grubu olarak sesleniyoruz. Rojin'in ölümünü örtbas eden, delilleri gizleyen, adaleti yok sayan herkes bu suçun ortağıdır. Rojin için, adalet için biz Van Taksiciler Grubu olarak biz bunu takip edeceğiz ve hiçbir zaman susmayacağız.